Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle birlikte takas videosu yapacağım demiştim ve bugün yapıyorum. Neyse hadi uzatmadan geçelim. Bir dakika, kalp yapamadım. Tamam, hadi geçelim. İlk bir sadık dost çıkaracağım. Hangisini çıkarsam acaba? Ay. Ay, yanlış mı yazdım? Yok. Şimşek. Şimşek Pegasus. Ben bunu asla vermem ya. Hiç kimseye vermem. Neyse bakalım. Burada ne oluyor lan? Burada ne oluyor hakikaten? Birileri bir gitmek istedim. Işınlanmış. Bir dakika, benim krema kedim vardı, o nerede? Ay pardon. Buradaymış. Bunu mu çıkarayım? Yok. Bu değil. Bu tek boynuzunu çıkarayım. Hangisi çıkarayım ya? Diğer şimşeği çıkarayım şimdi. Bir dakika. Bir dakika, şu Fatma'ları bir atayım. Ha, kolay. Biraz daha atalım. Ne var sonra? Şunu ister misin? At ne alaka? At ne alaka abi? Versem mi? Zaten bir tane paylaşımcı ayıcım var ama biraz kabul ettim. Bakayım kabul edecek mi? Kabul etmiş herhalde. Yok, reddedeceğim. Çünkü ben paylaşımcı ayıcımı çok seviyorum. Bir olsa da olmasa da. Buraya takas attı. Yine bir dakika sonra yapacağım.
Hayır, istemem. Bu sadece ne alaka ya? Hı. Biraz tavşan paskalya var. Bu da bir de binek. Hangisi? Tamam, sonra hoşça kal. <laughs> Dıl bıl balım. Ben de ne var biliyor musun? Bütün ayıcıklar. Birlik ayıcı hariç bütün ayıcıklar var. Bir de doğa ayıcı hariç. Eski ayıcıklarımız hariç. Sonra bak. Gördün. <laughs> Bütün ayıcıkları vermeyeceğim aslında. Sonra bir de şimşek. Sen de bana yapmıştın. Bay bay. Arkadaşlar bugün çok takas yapamadım yani. Biraz herkese kötü davrandım gibi oldu. Önümü göremiyorum. Çok tatlı. Bakın bunu sevelim. İster misin? Ben olmuş çocuğum. Çok tatlı. Bir dakika. Of of. Takasla uğraşıyoruz ya. Trade. Güzel.
Ben Güneybatı diyeyim. Ha, benim cebimde uzun vardı ya. Ben onu unuttum ya. Dur dur, çıkayım. Deyince zaten çıkar. Ben seni çok özledim. Hiç çıkarmıyordum seni ben. Arkasından bir şeyler çıkıyor ne? Kesin Fluff isteyecek var ya. Çünkü ben ondan önceden takas yapmıştım. Gidip Fluff istemişti. Bakın ya. Hangisi? Ana gitti. Bana gün batımı simgesi var. Arkadaşlar benim sultan papağanlarım azalmış. Daha çoktu. <laughs> Komiklik için yaptım. Ama sen gerçekten biraz fazla. Ne ağlatıyorsun ya? Dur bir de videoyu diyeceğim. Bak bak. Evet istiyorum diyor bana. Evet. Bak şimdi. Bam. No. Hayır. Hayır, hayır. Ne bakıyorum? Kim? Türkmüş lan bu. Aslında zaten belli Türk. Hayır. Bir git başımdan. Bir dakika, seni durdum.
Sen bu arada Fly Mary'sin değil mi? Ben Volt'sun. Fly Mary'e saygı duyuyorum ama. Hayır istemiyorum ya. Aa, bir git. Şimdi ben gelmez. Yok değil mi? Yok. Da sadıkları arasında. Hayır hayır. Bir şey diyeceğim. Bu hareket bana çok yakıştı ya. Pantolonuma çok uyuyor. Ben alırım. Ne çok yakışması. Neyse artık bitirsem ya. Daha bitirmeyeceğim. Ay düştüm yanlış. Ne? Gel. Olur. Resmen kopyalanmış benim gibi. Ne alaka bilmiyorum. Ah, arkadaşlar beni kuratör yapar mısınız? Bir de ünlü olmak istiyorum. Ne olur. Gün batımı değil. Hı. Hı. Ya, etraf Sultan Papayla dolu ya. Ne? Buna mı vereceğim? Tabii ki de hayır. Veremem ben. Neyse arkadaşlar, Sadık Dost Odası'na gidelim. Biraz şöyle bir gezelim etrafta. Arkadaşlar bu arada benim kulübüm var. Ne olur katılın. X X Lara.
XX Lara XX numaram <laughs> yani kodum 3468. Ne olur katılın yani. Kulüp adı PKXD Lara. Ve 12 dakika olmuş. Bir şey diyeceğim, bunlar ne yaşıyor? Gel buraya. Şimdi 4 tane topladım. Hiç toplamak istemiyorum. Uçuyorum. Erken oldu. Bir şey diyeceğim, bunun bayrakları farklı değil miydi ya? Evet farklıydı. Değişmiş. Bir dakika, ne oldu ya? Arkadaşlar yeni bir şey mi gelmiş, bu ne? Bir dakika, bir tekrar bakayım. Evet arkadaşlar yeni şey gelmiş. Beğenebiliyorum. Hayır. Arkadaşlar sizce ne yapalım ya? Ha bir dakika bir dakika. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şöyle uçalım. Arkadaşlar bu arada Mehmet Taşpınar diye bir yorum gelirse o benim kuzenim. Evet, şimdi şöyle. Arkadaşlar nasıl yazacağız? Şunu çıkaracağım. Zaten hep bununla çıkıyor. Böyle yavaş yavaş gideceğiz. Hayır hayır hayır. Olmadı. Yine olmadı. Değil. Arkadaşlar ne oldu? Şimdi sonra.
Neyse hemen bitirelim. Şöyle denizin kenarını da yapalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.